Arkadaşlar bu yetkinlik noktasından hareket edilerek bir sunumumuz olmuştu. Hatırlanacağı üzere o sunumda yani genel mühendislik branşları için genelleştirebileceğim bir noktada ele alındığında yani işte üniversitenin bir bütün olarak bütün konular dahilinde size bir yetkinlik eğitimi kazandırmasının mümkün olmayacağı şeklinde özetleyebileceğim bir açıklamam söz konusuydu. Şimdi yani işte devamla kişilerin yani mühendislik mesleğinin kişilerin serbest çalışma noktasında bir boyutta yer alan durumu da göz önünde bulundurularak yani kişilerin mühendislere bu yönüyle bu itibarla yani belli konularda işte ülke şartları göz önünde bulundurularak belli konularda üniversitenin belli seviyelerde yetkinlik düzeyinde eğitimi vermesi gerektiği noktasına atıfta bulunmuştum. Şimdi jeofizik mühendisliği için ele alacak olduğumuzda yani bu alanla ilgili bir örnek verebilir misiniz? Bu noktada sorular söz konusu olabilir. Şimdi arkadaşlar benim aklıma ilk gelen konu bu alanda sığ jeotermal sistemler. Yani sığ jeotermal sistemler temelinde işte jeotermal aramacılık konusunun jeofizik mühendisliği lisans programında yetkin düzeyde mühendis adaylarına verilmesi gereken bir noktada yer almasını gerektiğini bunu ben düşünmekteyim. Yani bu alanda belli düzeyde eğitimin verilmesi bence gereken bir konudur arkadaşlar.